Ke, ke kompleksi, ke kompleksi kaleja.
Mutlu Alışveriş'in ekranı M C J Shopping'den herkese merhabalar. Ben Pelin Çömelek. Hanımlar beyler, M C J ile bir harika marka Schafer markasının işbirliğini gururla sunmak için karşınızdayım. Schafer yedi parça Rock granit tencere ve tava setimi sizlere anlatacağız. Çok özel bir yayın, çok özel fırsatlarla sizlerle buluşturuyoruz. Önce bir içeriğimize bakalım, sonra tüm detayların üzerinden hep birlikte geçeceğiz. İçeriğimizde ne varmış? yirmi santimlik derin tenceremiz kapağıyla geliyor. yirmi dört santimlik derin tenceremiz aynı şekilde kapağıyla, yirmi altı santimlik karnıyarık tenceremiz kapağıyla, yirmi altı santimlik şef tava ve üç birbirinden güzel renk seçeneği pembe, siyah ve kahverengi olmak üzere. Şimdi hemen kahverengileri yakından görelim. İşte setimin bütün parçalarını şu an tek bir bakışla görebiliyorsunuz. Pyrex cam kapaklarımız var, bakalit kulplarımız, saplarımız ve tepelerimiz var. Çok özel tasarımlarımız var ve üstelik tavam kapaksız kalmıyor. Bakar mısınız? Karnıyarık tenceremin kapağı rahatlıkla tavama da uyum sağlıyor. Bu benim için muhteşem bir özellik tabii ki. O yüzden bütün setin kapakları da var diyebilirim gönül rahatlığıyla. Schafer markasını hepiniz yakından tanıyorsunuz. Şöyle hemen bir tabanına bakalım istiyorum. İşte Schafer amblemi burada. yüzde yüz alüminyum var içerisinde, ısıyı eşit dağıtsın diye ve İlag marka özel bir granitten bahsediyoruz. Çok daha uzun ömürlü, çok daha dayanıklı ve yanmaz yapışmaz. Yönetmenim, katmanları görelim mi bakalım neler varmış bu katmanların içerisinde. İşte ekranlara geldi iç katmanlarımız. Birinci katmanımız astar, ana gövdemiz yüzde yüz alüminyum. İkinci katman ve üçüncü katmanda granit olmak üzere bütün katmanlar en iyi şekilde sizler için hazırlanmış ki en keyifli yemekleri yapın. İşte granitin güzelliğini ve sapımın da güzelliğini görüyorsunuz. Soft touch, çok özel bir dokunuşu var. Sizler ancak sahip olunca bunu anlayacaksınız. Ben sizlere elimden geldiğince hissettirmeye çalışıyorum. Peki dayanıklılığı nasılmış dediğimde, aman işte taşlar, çiviler, metal bilyelerle tavayı en zorlu şartlara tabi tutuyorum. En sonunda bakacağız bakalım çizilme var mı? Hatta metal kaşık bile güvenle kullanabilirim. Bunu söyleyeyim. Hiçbir şekilde yanmaz yapışmazımda bir bozulma olmayacak. Alalım kenara.
Bir güzel silelim şöyle üstünü. Aynı tavayı sizler için taşlarla, bilyelerle zorladığım tavayı kullanmaya devam edeceğim. Şeker eritmek zordur. Evet biliyorum zordur ama şöyle bir yayalım bakalım. Granitimiz şekeri güzel güzel eritebilecek mi, bu özelliğini merak ediyorum hakikaten. Şu an ekranlarımızda ben şekerlerimi eritirken ekranı yeni açanlar için bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Gönül rahatlığıyla metal kaşık istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani plastiklere ihtiyacınız yok. Tavama şekerleri serptim ve yüzeyini sizler de ne kadar farklı, ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. Bunlar Schafer'ın garantisiyle, İLAK teknolojisiyle sizlere özel üretildi. Kalınlığı da harika. yüzde yüz alüminyum bir gövdemiz var ve bu gövde sayesinde ısı en iyi şekilde, eşit şekilde her tarafa iletiliyor. İşte benim şekerim de erimeye başladı bile. Bakalım herhangi bir yapışma olacak mı? Özellikle evlerinizde de sizler bunu yapabileceksiniz. Şimdi şöyle şekerlerim bir tarafa akarken bu kadar yapışkan bir gıdanın nasıl aktığını, yapışmadığını hep beraber görüyoruz ekranlarımızda. O yüzden ben istiyorum ki artık meyveme doğru yol alalım ve bir güzel meyveme doğru servisimi yapayım. Oh! Hakikaten muhteşem görünüyor. Bunu sıradan bir tavayla yapmanız mümkün değil. Bunu eklemek istiyorum. Çünkü şeker yapışkan da bir malzeme olduğundan anında yapışacak. Hadi temizliğine gelelim. Sadece ıslak bir bez aldım. Farklı farklı e, şuradan biraz daha bez alalım. Ortasında hiçbir kir kalmasın. Gördüğünüz gibi rahat rahat temizliğini yaptım. Bir yapışma olmadı. Peki ben istiyorum ki daha yapışkan bir sosla sınayım. Ben burada sizlere güzel yemekler yapmaya değil, Schafer'ı zorlu testlere tabi tutmak istiyorum. Vay canına. Kayıyor gidiyor, hiçbir yapışma yok. Üstelik ben bu tavayı saniyeler önce zorlu tavalarla, e, zorlu çivilerle zorladım ve hiçbir yapışma yaşamadık. Hemen yan tarafa geçelim. Setimizin bir diğer parçası. İşte gördüğünüz gibi harika bir derin tencerem var. Kulbu özel bir tasarım, tepesi özel bir tasarım. Elimi hiçbir şekilde yakmıyor. Şu an saatlerdir tencere e, ocak üstünde duran bir tencere gösteriyorum sizlere. En derin e, tencerem bu setin içerisindeki, epeyce derin. Şu an kocaman kocaman dolmaları içine yerleştirdik ve hem yanları hem dibi eşit derecede ısındığı için en büyük boy dolmalarımın her tarafı eşit pişiyor. Üstelik bunlar Schafer garantisiyle ve sizlere Schafer'la ilgili, bu setle ilgili özel söylemek istediğim bir şey daha var. Çevre dostu malzemelerle üretiliyor. Çevreye hiçbir Zararı bulunmayacak. Rengarenk biberlerimizi gördük ve hemen geleceğim karnıyarık tencereme. Bu setin içerisinde ihtiyacınız olan her parça var. Hem de özellikle çeyiz hazırlığında olan kaliteyi sevenler için. İşte karnıyarık tencerem, hem karnıyarıklarımı hem pilavlarımı en lezzetli şekliyle, az yağıyla, sağlıklı olarak bu setle yapabilirim. Granitin özelliği tabii ki daha dayanıklı olması, yanmaz yapışmasının çok daha kaliteli olması. E, en kaliteli malzemelerle de buluşunca ortaya bu muhteşem set çıkmış. Ekranı yeni açanlar, bilgileri tekrar duymak isteyenler işte ekranlarınıza geldi bile. Hep beraber bir bakalım, görelim şimdi sizlerle. Isıyı eşit oranda dağıtarak yiyeceklerinizin lezzetli pişmesini sağlar. Granit sertliği ve dayanıklılığıyla çizilmeye karşı ekstra dayanıklıdır. Emsal ürünler iki yüz on dokuz lirayken şimdi arayanlara tanışma fiyatımız yalnızca yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Fırsatı yakalamak isteyenler hemen şu an ekrandaki numaramızdan bizleri arıyorlar. İster kapıda nakit olarak, ister kredi kartına dokuz ay taksit avantajıyla Medyasa ve Schafer işbirliğiyle, güvencesiyle sahip olabilirsiniz. Hepinizin yakından bildiği muhteşem kalite Schafer markasının en güzel, en yeni ürünü muhteşem tencere setimizi sizlere tanıtıyoruz. yedi parça en kaliteli malzemelerle çevre dostu olarak sizler için üretildi. M C J bir Medyasa kuruluşu biliyorsunuz. Bir de Schafer gibi harika bir markayla ortaklık yapınca güvenlik kaçınılmaz oldu. Çeyiz hazırlığı yapanlar, evindeki eski sağlıksız tencereleri en kalitelisiyle değiştirmek isteyenler bizleri aramanın tam zamanı.